Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere evdeki herkes için kullanabileceğiniz bir örgü modeli hazırladım. Yapımı oldukça kolay bir model. Bebek örgüleri, bayan örgüleri, erkek örgüleri ayırmadan herkes için kullanabileceğiniz bir model. Modelim sekiz ilmeğin katlarından oluşuyor. sekiz ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son bir tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben iki model için sekiz, sekiz, on altı, bir tane kenar ilmeği ile birlikte on yedi ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Örgümün ilk sırasındayım. Örgümün ön yüzünde ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Örgümün arka sırasındayım. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Devamındaki ilmeklerin hepsini sıra boyunca bu defa ters olarak örüyorum. Bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak iki sıra hazırlıyoruz ve sonrasında modelimizi kuruyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve örgümün üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra arada bir tane ters ilmek örüyorum. İkinci modele geçtiğim zaman bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters şeklinde tekrar üç ilmek örüyorum. Sonra iki modelin arasında bir ilmek ters olarak örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki modelin arasında bir ilmek ters ördükten sonra kalan üç ilmeğimi önce ters, sonra düz ve sonra tekrar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka sırasındayım. Dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu üç tane olan ilmeğimi bir düz, bir ters, bir düz şeklinde arka yüzde bunları çeviriyorum. Düz ilmeğimi ters ördüm. Ters ilmeğimi düz ördüm ve son olan düz ilmeğimi de tekrar terse çevirerek ördüm. İki modelin arasındaki bu bir tane ilmek düz olarak devam etti. Sonraki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Tekrar iki modelin arasındaki bu bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi çeviriyorum. Bir ters, bir düz, bir ters şeklinde aynı ön yüzde ördüğüm gibi örüyorum. İki modelin arasında bir tane ilmeğimi düz olarak devam ettim. Sonraki üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu modelde sadece bir ters bir düz olarak ördüğümüz bölümü arka yüzde çevirerek değiştirmemiz lazım. Diğer ilmekleri aynen örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Aynı işlemi yapıyorum. Başlangıçtaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra ikinci modele geçerken arada bir tane ters ilmeğim var. Devamındaki üç ilmeği örerken ters ilmekle başlıyorum. Düz ilmekle devam ediyorum ve üçüncü ilmeği tekrar ters olarak örüyorum. İki modelin arasındaki bu bir tane ilmeği ters ördükten sonra ikinci modele geçtiğim zaman bir sonraki modele bu üç ilmeği düz olarak örüyorum. İki ilmeğin arasında bir tane ters ilmeğimiz var. Sonraki ilmekleri bir ters, bir düz, bir ters şeklinde örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu bir düz bir ters olan bu üç ilmeğimi tekrar aynı ön yüzdeki gibi önce ters, sonra düz ve sonraki ilmeğimi ters şeklinde değiştirerek örüyorum. İki modelin arasındaki bu bir tane ilmek düz olarak devam ediyor. Sonraki üç tane olan ters ilmeğimi ördüm. Sadece bu üç tane olan ilmeğimizi önce ters, sonra düz ve sonra tekrar ters şeklinde örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi aynen oldukları gibi örerek ilk modelimizi böylece tamamlamış oluyoruz. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeklerin hepsini sıra boyunca düz olarak örüyorum. Aynı ilk başlangıçtaki işlem gibi her model arasında geçişlerde ön yüzde bir sıra ilmekleri düz, arka yüzde ilmekleri bir sıra ters şeklinde örerek ara boşluk veriyoruz. Örgümün arka sırasındayım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum.
Sıramı tamamladım. Ön yüze geçtiğim zaman bu defa modelimi kaydırarak devam etmem gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önceki bölümde düz olarak ördüğüm kısma gelince ilk ilmeğimi ters, ikinci ilmeğimi düz, üçüncü ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki modelin arasında bir ilmek ters olarak örüyorum. Devamındaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Pirinç olan bölümün üzerine düz örgü, düz örgü olan bölümün üzerine pirinç örgü şeklinde kaydırma yapıyoruz. Tekrar arada bir ilmek ters ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters şeklinde aradaki üç ilmeğimi örüyorum. İki modelin arasında bir tane ilmeğimi ters ördükten sonra kalan üç ilmeğimi düz örerek kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki üç olan üç tane olan ilmeğimi önce ters, sonra düz ve sonra ters şeklinde örerek ilmeklerimi çeviriyorum. Devamındaki ilmeğimi, aradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki üç ilmeğimi ters. Her modelin arasında bir tane ön yüzde ters, arka yüzde düz şeklinde ilmeğimiz devam edecek. Sonraki üç ilmeğimi ters ilmekle başlıyorum. Düz ilmekle devam edip ters ilmekle bitiriyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki üç ilmeğimi önce ters, sonra düz ve sonra ters olarak örüyorum. İki modelin arasında bir ilmek ters örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi düz devam ediyorum. Her modelin arasında birer tane ters ilmek devam edecek. üç ilmek düz olarak devam ederken sonraki üç ilmek her sırada çevrilerek devam edecek. Kalan ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Örgümün arka sırasındayım. Burası son sıra. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Aradaki bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi önce ters, sonra düz ve sonra ters şeklinde çevirerek örüyorum. Aradaki bir tane ilmeğim düz olarak devam edecek. Sonraki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Son kalan üç ilmeğimin yönünü çevirdim. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman başlangıçtaki işlemleri yapıyorum. Bütün ilmeklerimi ön yüze düz, arka yüze ters olarak ördükten sonra modelimi kaydırarak tekrarlıyorum. Modelimiz ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Dediğim gibi bebek örgüsü, erkek örgüsü, bayan örgüsü her türlü örgüye uyarlayabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.